Sayın Başkanlar, e, sevgili katılımcılar, ben bana verilen fiyakalı konuyu bu şekilde yorumladım. Yani bir karaciğer rezeksiyonu sonrasında meydana gelebilecek karaciğer yetersizliğinin önlenmesi. Burada bir yandan literatürdeki bir takım bilgiler, yani fonksiyonel değerlendirme nasıl yapılabilir ve bunun sonuçları nelerdir? Bir yandan da Çam Sakura Hastanesi'ndeki deneyimimizden bazı örnekler vererek konuya yaklaşacağım. Postoperatif karaciğer yetersizliğinin birçok tanımı var. Aslında hiçbirisinin ideal olmadığını biliyoruz. Bir İngiliz yüksek mahkeme yargıcı zamanında demiş ki size pornografiyi tanımlayamam ama görünce pornografiyi tanırım. Sonuçta deneyimli bir cerrah da gördü mü karaciğer yetersizliğini tanır. Ancak tanımlamak güç. Yine de konuşabilmek için ortak bazı terimler kullanmak lazım. Bunu buraya özellikle koydum. Şimdi tercüme edersem iyi etmemiş. Aslında bu tanım daha iyidir diye düşünebilirsiniz. İngilizcesini okuyunca böyle ikircikli bir tanım olduğunu siz de görüyorsunuz. Ancak yine de ortak bir dili sağlıyor. Çünkü e, A kategorisinde mortalite yüzde sıfır iken yetersizliğe bağlı. Üçüncü kategoride bu yüzde elli dörde kadar çıkıyor. Yani amaç yetersizliği kahramanca tedavi etmek değil, oluşmasını önlemek. Çok önemli ayrımlardan bir tanesi maalesef İ S G L'de yok. Primer ve sekonder karaciğer yetersizliğinin tanınması ve ayırt edilmesi. Birincil yetersizlik ki cerrahların genellikle anladığı şey bu, parankim yetersizliği ve portal hiperperfüzyon, yani kalan karaciğerin portal akımı karşılayamaması. Ancak önemli bir şey de ikincil yetersizlik. Burada büyük bir komplikasyon sonucu yetersizlik tablosunun gelişmesi. Genellikle bu da vasküler tromboz ve enfeksiyon sebebiyle gelen. Tabii karaciğer yetersizliği enfeksiyonu, enfeksiyon karaciğer yetersizliğini tanımlayabiliyor. Bu yazı genel mortalite açısından başarılı bir yazı değil. Yani yüzde onu geçen bir mortalite ile yapılmış bir perihiler serisi. Ancak mesaj gerçekten önemli. Burada görüyorsunuz ki mesela birincil ve ikincil yetersizlik sol rezeksiyonlardan sonra da birincil yetersizlik olabiliyor. İkinci aya kadar bu iş uzayabiliyor burada gördüğünüz gibi. Onun için zaten doksan günlük mortaliteden bahsetmemiz gerekiyor. Öyle mi? Peki.
Teşekkür ederim.
Bu ayrımın göz ardı edilmesi bazen çok katastrofik sonuçlara sebep olabiliyor. Bilir kişiliğinde üzülerek bulunduğum iki tane canlı verici ölümünden üzülerek bahsetmek zorunda hissediyorum. Bir canlı vericiye sorunsuz bir sağ hepatektomi yapılmış. Dördüncü günde yüksek debili safra fistülü. E R C P bence acele edilmiş ama yapılmış, başarılı olmadığı için laparotomi.
Hastanın alınan batın sıvısı kültüründe postop altıncı günde karbapenem dirençli Klebsiella ürüyor. Kaynağını tam olarak bilmiyoruz. Hasta karaciğer yetersizliği tablosuna giriyor. Ekip bunu karaciğer nakliyle tedavi etmeye çalışıyor ve hasta kaybedilmiş. Bir diğer hasta yine bunlar bakın sağlıklı, yüzde yetmişin altında hepatektomi yapılan ve sadece hepatektomi yapılan hastalar bunlar. Hepatobiliyer rezeksiyon değil. Sol lobun tespiti muhtemelen yetersiz olduğu için sol lob sağ subdiafragmatik alana düşmüş. Aslında açılıp repoze edilebilirdi. Ancak bunu radyolojik yöntemle çözmeyi ve portal vendeki kinki çözmeye çalışmışlar ve başarılı olmuşlar. Ancak daha sonra bir yara sürüntüsünde bir stenotrofomonas üremesi var ve daha sonra hasta Murat Hoca'nın bahsettiği sepsise bağlı ikter tablosuna giriyor. Burada da tekrar karaciğer nakli düşünülüyor ve hasta on beş gün boyunca meronem vankomisin alıyor ki bunlar dirençli stenotrofomonas ve hasta kaybediliyor. Demek ki bunun ikisine de bakmak lazım. Preop ölçümlerimiz bunları bir yere kadar azaltabilir. Ameliyatın patofizyolojik yükü bugün benim konum değil. Rezeke edilecek parankim hacmi konusuna da benden önceki konuşmacı detaylı bir şekilde değindi. Ben işlevsel kapasiteden ve bazı diğer parametrelerden bahsedeceğim. Altın standart dünya literatüründe özellikle Uzak Doğu'da bildiğiniz gibi indosiyanin yeşili temizlenme testi, klasik bir test, parankim hacmi ile beraber Uzak Doğu'da değerlendiriliyor ve bununla burada gördüğünüz çoğunuzun da oku, incelediği yayına göre yapılabilecek güvenli hepatektomiler üzerinde Makuuchi ve ekibinin dünya çapında da kabul edilen yaklaşımı söz konusu. Yakın zamana kadar rahattık. Puls oksimetre gibi bir aletle bunu hızlıca ölçebiliyorduk. Ancak şu anda bildiğim kadarıyla iki firmada üretimi durdurmuş. Onun için mecburen klasik yönteme, yani bazal kanal, enjeksiyon yap, öbür koldan örnek al, serumu ayır, spektrofotometrede ölç yöntemine geçmek zorunda kalacağız gibi duruyor. Ancak bu iyi bir test, çok yaygın bir deneyim var. Ve mesela bakın kemoterapiye bağlı karaciğer disfonksiyonunun da ne kadar zamanda düzeldiğini, yani majör bir rezeksiyon yapacaksanız kemoterapiden ne kadar zaman sonra yapmanız gerektiği konusunda da bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Bunun sonucunda Uzak Doğu'yla Batı serilerine baktığınız zaman hepatektomi mortalitesindeki önemli fark bence karaciğer rezervinin çok iyi değerlendirilmesi ve buna göre ameliyatların yapılması. Arada bariz bir mortalite farkı var Doğu ve Batı serileri arasında.
Tabii indosiyaninin zayıf tarafı global bir değerlendirme yapıyor. Halbuki biz bir tarafı rezeke edeceksek işlevin nasıl dağıldığını görmek istiyoruz. Bu açıdan iki tane test üzerinde duruluyor. Biri nükleer tıp testi, birisi de hocamızın bahsettiği hepatosit spesifik ajanla sağ sol lobu veya başka bir anatomik bölgenin fonksiyonunu değerlendirmek. Eğer özel bir durum yoksa, özellikle M R herhalde uzun vadede gelecek olacak. Çünkü zaten hastayı M R'a aldığımız için kullanmak mümkün. Ancak M R'ın kör noktalarından biri bence de önce de belirtildi. Böyle alacalı bulacalı bir karaciğer, kemoterapi hasarı bu. Olduğu zaman bunu kullanmanız çok kolay gözükmüyor. Bunun dışında eğer hastanın bir P T K kateteri varsa o zaman hastanın e, dren bilirubinine bakarak işlev hakkında bilgi edinmek mümkün. Sonuçta burada bizmut dört biliyer striktürlü bir hastada sağ lob ve sol lob safrasının kalite farkını görüyorsunuz. Kaliteli bir safra bilirubini yirmi beş mililitrenin üzerindedir, miligram bölü desilitrenin. Yani kaliteli safra viski renginde olur. Ben hastalardan gelen hediyeleri kabul etmem. Onun için bazen hastalar hediyeyi bırakır kaçar. Ben de bunları dağıtırım, eve götürmem. Ancak hastanın biri viski bırakmış. Bunu da hani birine al da sen iç diye veremedim. Onu da klinikte eğitim materyali haline getirdik. Üzerine de yazdık. Eğitim materyalidir, amaç dışı kullanmayın diye. Hastaya safra içireceğimiz zaman tamam da nasıl olacak rengi dediğin zaman hah böyle olacak diye getiriyoruz. Sonra viskiyi dolaba kaldırıyoruz. Önemli üzerinde durulması gereken konulardan bir tanesi portal hipertansiyon. Burada Paul Bruce'tan bir çalışma var ve burada görülüyor ki hepatektomi sonrası portal basınç postoperatif mortalitenin en önemli belirleyicilerinden bir tanesi. Bunu kestirmek ve önlemler almak lazım. Özellikle portal basıncın on beş milimetre civarının üzerinde olması Small for Size literatüründen de ilham alarak bizim için yol gösterici. Mesela bakın burada bu yirmi yıllık bir vaka, yoğun kemoterapi aldığı için zamanla splenomegali gelişmiş ve o zamanki düşüncelerimize göre inoperable hale gelmiş olan bir met- metastazlı hasta. Ancak daha sonraki yıllarda özellikle karaciğer naklinin de desteğiyle splenik arter üzerinden portal akım modülasyonundan dersler çıkardık ve burada görüldüğü gibi splenik arteri bağlayarak portal hipertansiyonu hafifletmek mümkün diye bir case report yayınlandı. Biz de hastanemizde şu anda preoperatif splenik arter parsiyel embolizasyonuyla bu yöntemi kullanıyoruz. Bakın kolorektal tümör sebebiyle ameliyat etmeyi düşündüğümüz yoğun kemoterapi sonrası splenomegali ve trombositopeni eğilimi gelişmiş olan hastada parsiyel bir splenik arter embolizasyonu ile portal hipertansiyonu hafifletip genişletilmiş sağ hepatektomi yaptığımızda kabul edilebilir bir postoperatif seyir sağladık.
Parsiyel embolizasyon yapmanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Soru olursa tartışmada değinebilirim. Bu hasta kronik hepatit B'si olan, intrahepatik kolanjiyokarsinomu olan bir vaka. Muhtelif tedaviler yapılmış. Ancak dikkati çeken bu tedavilerin sonucunda hastada splenomegali de gelişmeden trombositopeni gelişmişti. Varisi yoktu hastanın. Biz öncelikle acaba bir I T P gibi bir şey olabilir mi diye baktık. O yönde bir şey çıkmadı. Onun üzerine splenik arteri tıkama kararı aldık. Splenik arter tıkandı. Trombosit değerlerinde belli bir yükselme oldu. Tabii burada trombositi yükseltmek değil amaç. O bir belirteç. Yani trombosit yükselince işlemin işe yaradığını düşünüyoruz. Ve daha sonra sağ hepatektomi yapıldığında hepatit B'nin de etkisiyle, tedavilerin de etkisiyle evre dört portal santral fibrozisli bir hastada postoperatif karaciğer yetersizliği yaşamadık. Tabii bu konular özellikle Makuuchi ve arkadaşlarının çabalarından sayesinde burada birçok Batı ülkesinde otomatik olarak karaciğer nakli kararı verilen hepatoselüler karsinomlu hastalarda portal hipertansiyonun detaylarına girmeyeceğim yönetilmesi sayesinde daha çok splenektomi, hasap ameliyatı gibi yöntemler kullanıyor Makuuchi. Baktığınız zaman ve tabii indosiyanin yeşili temizlenme testi, bu vakaların sonucunda baktığınız zaman sıfıra yakın bir mortaliteyle yaklaşık bin vakalık bir seriden bahsediyoruz burada. Portal hipertansiyonu olan vakalarda bu portal akım modülasyonu yaparak portal hipertansiyonu olmayanlara yakın, yani aslında kabaca sıfıra yakın bir mortaliteyle bu işlemlerin gerçekleştirebileceğini göstermiş. Peki gelecek nedir? Gelecek tabii ki bunları önceden kestirmek. Bu da e, Fransa'dan bir çalışma. Bir matematiksel modelleme yaparak, detayına yine girmeyeceğim. Acaba akım ölçümleri, intraoperatif ölçümler yaparak acaba bu posthepatektomi portal basıncı önceden kestirebilir miyiz? Bu konuda bir çalışma yapılmış. Daha üzerinde duruluyor. Ve sonuçta preop ölçümlerle, burada perop ölçümler de var. Acaba bir ameliyatı matematiksel olarak modelleyip bitirdiğimizde şu olacak, yapalım veya yapmayalım kararı vermek için bir temel üzerinde çalışılıyor. Gelecek bunlar üzerinde görünüyor. Sonuçta bütün bunların göz önüne alınması sayesinde bir sentez yapılması, yani tek bir parametre, şu yüksek, bu alçak, o öyle, bu böyle değil, multiparametrik olarak bakılması ve mutlaka bireyselleştirilmiş yaklaşım üzerinde durulması başarıyı arttıracaktır. Çok teşekkür ederim.